Arkadaşlar bu videomuz sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızda, yanımda Musa var. Musa hoş geldin.
Hoş bulduk. Direkt kapının önüne atlattım seni.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şurada A K var, al onu.
A K'yi aldım direkt.
Ben silah yok bende.
Şöyle bakalım.
Buldum M on altı.
Oo, ben güzel silahlar buldum.
Fazla çıkmıyor iki kişi var.
A P P on dokuz Bizon.
Kar doksan sekiz.
Kar mı?
Allah'ıma.
Bana atsana. Şaka yaptım, şaka.
Allah. Oğlum bende yok lan, M on altı ile kaldım.
Kar var.
Taramalı silah lazım bana.
Olsun, kar var.
La adama tek tek mi sıkacağım karla?
Olsun, kar var.
Ha kuvezi kuvezi.
Ben alacaktım ya.
Güzel, iki tane otomatiğim var Allah aşkına kaç lira.
Ya Musa ya geldin her şeyi atlıyor ya. Manyak. Bunu da ben alırım.
Burada M yedi yüz altmış iki var. Kullanacak mı?
Alacağım.
Uy dört x.
Bu adamda kar var. İyi misin?
E, bayıldım ben.
Nasıl? Manyak, bayıldım desene.
Adam burada bir yerde. Şurada adam.
Hayır. Nerede?
Kenardan git orada. Balkonda göremez. Bak bak atlama aşağı, adam orada duvarda bak. Duvarın tepesine çıkmış.
Nasıl çıkıyor oradan manyak?
Bilmiyorum, hile. Bana gelmen lazım acilen.
Geliyorum.
Arkana baka baka gel. Kit var mı kit?
Var dört tane.
Tamam bırak bırak. Bir iki tane bırak bana.
İki tane bırakacağım.
Tamam bırak, çabuk bırak.
Bıraktım. Sen al kullan.
M yedi yüz altmış iki var.
Nerede? Ha tamam.
Ayak sesi. Aynen ayak sesi.
Sen o kapıya bak, ben de bu kapıya bakayım.
Burada bir yerde. Burada bir yerde adam ya. Ben geri çıktım biraz. Onlar çatışıyorlar. Şöyle hafiften bakacağım ona. Ben arkayı kaçtım. Benle oyna, benle oyna.
Dur geliyorum.
Gel gel. Benle misin?
Sen neredesin?
Ben gittim, gel.
Oo, sen nereye gitmişsin? Geliyorum geliyorum, merak etme.
Enerji ister misin?
Atarsan sevinirim.
M yedi yüz var burada.
Al sen sana.
Ben K Z takılacağım. Burada da M yedi yüz var. M yedi yüzü düşürmüşler herhalde ya. Eskiden bir tane bile çıkmıyordu ama.
Bilmiyorum valla.
Şimdi her tarafını dönersen şey çıkıyor. Gel atayım enerjiyi, gel.
Şimdi atma ya. Yok atma, bende iki tane var. İki tane yeter bana.
dört x ister misin?
He?
dört x.
dört x yok. Geliyorum.
Çatısına çıktım. Beni bayıltan ha. Şuraya çıktı.
Nerede? Kapıyı kıramadım ya.
Buranın kapıları biraz zor kırılıyor. Ben çatıya çıktım.
Hmm. Dur ben de geliyorum.
Çıkamıyorum.
Bak buradan böyle çıkacaksın. Gördün mü?
Hmm.
Adamlar da bize böyle e, sıkacak.
yedi bir kar yedi.
Aha sıkamadım ya.
Evin içine girdi ya.
Rushlayayım mı? Cam basıyor şimdi.
Aa, iki kişiler, iki kişiler. Gitme gitme. Kar vurdum, sağlık eşyaları kalmayacak onların.
Da
Yandan da biri sıkıyor.
Dur üst kata çıkayım ben.
Oy. Bak hadi bana.
Nerede adam?
Kaçtı içeri. Bilmiyorum.
Aa ben yukarıya çıkamıyorum. Gel geldim. Nerede adam?
Önümde.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Uf, hareketimi görsem var ya Musa. Çok iyi bir hareket yaptım resmen.
Geri gel eve.
Niye?
Gel eve.
Flash atayım mı adama? Musa adam burada.
Nerede?
Burada. Bak. Ölme. Helalsin. Gel beni kurtar. Kurtarsana. Şu karşımızdaki hani seni öldüren vardı ya bayıltan.
Bir saniye.
Benim kafama sıksa öleceğim.
Bende de kask mask hiçbir şey kalmadı gerek.
Uf, bu adamda ne yokmuş.
Gülizar sen seri gelmeye çalış. Orada teksin bak. Ben bir tane penceresiz odaya girdim, pusuyorum burada.
Tamam.
Bak sıkıyor hatta bak.
Tamam.
Bana sen seri gelmeye bak.
Tamam, geleceğim birazdan. Bekle. Çantamda yer yok zaten. Oha, arkamda.
Aa, ne dedim sana? Nerede?
Şuradan sıkıyor galiba. Gel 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 gel. He, orada.
Başka var mı?
Yok başka. Gel yukarıya çıkalım.
Var var, iki tane ayak sesi var. E son iki kası var. Sen güvenli bir odaya geç.
Gel beni. Burası en güvenli. Hadi Musa gel.
Kaldıramıyorum seni.
He.
Var mı kitin?
Medkit'im var.
Tamam. Kitin yok mu? Ha tamam.
Medkit'im var.
Sen bas, ben koruyayım, benim canım full. Tamam.
Bir zahmet guru. Şaka yapıyorum, şaka.
Benim kilim geldi ama adam nerede öldü? Tamam. Uy, her şey var bu adamda. Dürbün mürbün scope ne istesen.
Oh.
Al kıyafetini, ben kıyafetini çaktım.
Biz burada fakirlikten ölelim.
Sen de benimkini al istersen.
Ben de seninkini alayım.
Güzel çıktık, güzel güzel.
Ay ne kayırırsın? Musa üstüne paltar giysene.
Tamam anne, bekliyorum.
İmyenge bağırma ya.
Ben dinlemir de bak gör cüllük kimi düşüb.
İmyenge bağırma.
Bəs siz niyə bağırırsınız?
İmyenge bağırıyor diyor ama.
Cüllük kimi düşüb.
Yani tamam bekliyorum.
Ama İmyenge video çekiyorum ya.
Kimi çəkirsən? Burada video çəkirsən.
İmyenge ya.
Yürü.
Nasıl ya?
Yürü.
Nerede adam? Allah mısın?
Yok ki adam.
Kar mı attın?
Yıkananda yıkanasan.
Kar mı attın yere?
Yo.
dört x alamıyorum ya. He, aldım galiba. Musa hadi bir yere gidelim.
Hadi alana gidiyoruz ya işte. Kaç kill var sende?
Ben de mi?
Hmm.
Sen oraya nasıl gittin? He. Tamam. Oo şey um, airdrop. Airdrop. Sen ne dedin yani bana, ben duymadım. Musa.
Bir şey var.
Hops video.
Ben kitime beş yaptım.
Olmadı ya. Şu airdrop'u şey yapalım Musa.
Hı. A K var burada.
Airdrop'u alalım, koş.
altı x buldum.
Airdrop diyorum, altı x diyorum buna.
Ne yapacağım lan ben?
Airdrop, airdrop. Ben airdrop'a gidiyorum valla. Gelsene sen benim yanıma, bak düşüyor. Aha düştü. Düştü, düşecek. Aha araba.
Al sende var. Vallahi mı?
Araba. Bak. Yalan mı söyleyeceğim?
Uy. Bekle bekle, hiç sıkma bak. Teksin, aramızda altmış metre var. Bende altı x var.
Aldılar, kaçıyorlar. Bir kişi orada mı kaldı?
Bilmiyorum.
Ya Musa ya. Airdrop diyorum, altı x diyorsun ya. Burada sekiz x buluyoruz. Ah almışlar, gitmişler.
Groza.
Groza'yı almayacağım ben.
Pek de bir şey almamışlar.
Hadi koş alana gidelim.
Groza'yı bıraktılar.
Musa ya bak bir daha böyle yapmayalım.
Aldın mı sen Groza'yı?
Aa, ben almadım Groza'yı.
Keşke alsaydın ama neyse.
Sen al. Ben almayacağım.
Ben yedi altmış iki yok bende.
Gel atayım, dört yüz tane var.
Valla.
Vallahi. Oo önümüzden araba geçti, gördün mü?
Nerede gördüm onu. Sıkıyor musun sen?
Evet. Kaçtı. Sen drop'u aldın mı?
Nereye gitti o?
Of. A- alan var ya çok.
Ha gel gel, ben alamadım, sen araba deyince koştum ben hemen. Önümüzde sıkıyor köprüde. Şurada.
Araba durmuş galiba, sıkıyor evet. O yönde bir yerde.
Renderlamıyor. altı x'im var, renderlamıyor.
Gel Musa çabuk gel. Alana gidelim, yer kapalım, onlar gelemesin. Alan zaten sudan. Musa şuraya gitmemiz lazım. Benim işaretlediğim yere bak. O evde pusabiliriz.
Sen bayağı gitmişsin, yüz metre var aramızda.
Tamam ben şu evde duruyorum. Gel hadi.
Suda mı kapanıyor alan?
Evet. Karşı tarafa gitmemiz lazım.
Oo. Alan geliyor.
Koş Musa koş. Airdrop da atıyor.
Şu, şu şuraya alırsak iş tamam.
Nereye? He, evet.
Orta oluyor. Her tarafı görüyoruz orayı.
Ama oradan da herkes bizi görüyor.
Adamlar şuradan gelecek. Arkamızdan sıkıyorlar ya.
İşte onları pusacağız. Herkesi pusabiliriz. Hatta oraya air, airdrop da geliyor.
Herkes buraya koşacak. Aynen, evde var, lootlanırız. Bende altı da var. Sana da dört atarım. Var mı dört?
Ben dört kullanmayacağım ya.
Var mı sende dört?
Yok bende iki ile bir lazer var.
Atayım.
Yok. Ben airdrop'u koyacağım, sen bu, burada dur.
Sen alacak mı?
Alacağım ben air. Yok çok uzak oğlum ya.
Çok uzakmış.
O yakında duruyor.
Tamam biz burada duralım işte.
Aynen öyle gel.
Biz oradaki adamları pusalım Musa.
Kit var burada.
Alamıyorum ki, çantada yer yok.
Ne var lan senin çantanda?
Ne yok ki? yedi tane kitim var. Ama aç gözlüyüm işte.
Bende beş tane var.
sekizi de almak istiyorum.
Bende beş tane var. Bir tane de medkit var.
Airdrop'u airdrop'u Musa. Ben de dört x olmadığı için pusamıyorum.
Pusuyorum pusuyorum. Atayım.
Ee, yok ya, dört x vurunca da rendeleyecek de vuramayacağım adamlara.
Denk getirmen lazım.
İşte çok zor. Sen drop'u pus, biz de buradaki adamlar bize sıkıyor diyor, onlara bakıyorum.
Sen çok gitme bak, alana gelecek hepsi. Alan bizde değil.
Aa, alana attı.
Oha, çok az süre verdi. Buranın alanı çok pis vuruyor, gel.
Musa koş.
Bu adamlar alanda mı ölecek ya?
Galiba öyle, baksana gelmiyorlar.
Dalamıyorum.
Nasıl dalamıyorum? Ben de dalamıyorum.
Kabak gibi açıktayız.
Eğil. Eğilemiyoruz.
Bir yeri kavral bekle. Ölürsek de ölek.
Aa, adam geçiyor.
Nereden?
Buradan. Daldı da aynı. Manyak.
Nereden adam?
Şuradan. Musa arkamdan sıkıyor.
Arka arka geldi. Arka geldi.
Beni baydı.
Gördüm onu. Gel kaldırayım ben seni.
Arka. Musa kaçırsana, öleceğim. Kurtarsan beni. Aa, alan geliyor.
Kabak gibi açıktayız.
Benim çabuk e, bir şey yapmam lazım.
Ha?
Musa sen alana git.
Adam geliyor.
Sen beni koru.
Aldım onu, yürü. Sen canını bas. Tamam.
Bastım, tamam.
Dalamıyoruz. Öldük ya.
Ölmeyeceğiz.
Buranın alanı çok pis vuruyor.
Hayır ölmeyeceğiz.
Görmüyor mu canımızı?
Harbiden çok pis vuruyor lan.
Aa, ben gittim.
Nasıl gittin?
Gitmedim de adamlar çok feci sıkıyor.
Git bas, git bas, git bas. Gel benim olduğum yerden git. Git bas.
Oo.
Git bas, gel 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 git bas.
Ben basamıyorum, ben bayıldım.
Nasıl bayıldın?
Adamlar karşımızda.
Musa. Bana doğru gelmeye çalış.
Adam, aa ben gittim.
Oha, A V M ile bana sıktı.
Ben olmaz. Ah be.
Ah be. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Beş ölme be.
Like atıp abone olmayı, güle güle. Bye bye.
Altı.